Selamünaleyküm çocuklar. Bugün Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersinde 8. sınıfların ilk ünitesi olan kader inancına başlıyoruz. Kader inancı denince aklımıza ilk gelecek meselenin iman esasları olması lazım. İman esasları, yani imanın şartları nelerdi bir onu hatırlayalım öncelikle. Allah'a inanmak, peygamberlere inanmak, kitaplara inanmak, meleklere inanmak, ahiret gününe inanmak, kader ve kazaya inanmak. İman esasları bir bütündür diyoruz. Yani bu ne demek? Eğer ben Allah'a inanıyorsam peygamberlerine de, kitaplarına da, meleklerine de, ahiret gününe de, kader ve kazaya da inanmak zorundayım. Herhangi birini reddedersem diğer bütün esasları da reddetmiş olurum diyoruz. Bakalım kader neymiş? Kader, ölçü, plan, program, düzen, takdir etme yetkisi. Kim yapıyor tabii ki? Allah'ın takdir etme yetkisi. Kaza ise bu programlamanın, bu planın günü geldiği zaman gerçekleşmesi, yani hüküm koyulması o konu hakkında. Nasıl? Mesela bir örnek verelim. Amerika'nın herhangi bir eyaletinde 5 yıl sonra işte belirli bir zamanda, belirli bir ölçüde yağmur yağmasının programlanmasına biz kader diyoruz. Bakın bu programın gerçekleşmesine, yani Amerika'nın o herhangi bir eyaletinde o belirli zamanın geldiği zaman belirli ölçüde yağmurun yağmasına da biz kaza diyoruz. Artık hüküm koyuldu. Program vardı, bir düzen vardı. O program hakkında hüküm koyuldu, yaratıldı ve gerçekleşti. Biz işte buna kaza diyoruz. Sizin bu kader meselesi biraz kafanızı karıştırabiliyor çocuklar. En çok soru sorduğunuz konu diyebilirim hatta. Fakat işte bu yüzden zaten iman esaslarının arasında yer alıyor. İman ne demekti? Sorgusuz, sualsiz inanmak ve tasdik etmek. Sana Allah böyle bir yasa koyuyor önüne ve sorgusuz, sualsiz kabul etmeni söylüyor. Sen çeşitli şekillerde işte bir açık aramaya çalışırsan veya anlamlandıramayabilirsin. Bu çok normal çünkü bazı şeyler insan aklı kısıtlı olduğu için anlayamıyor. Sadece biz şunu biliyoruz. Allah bizim için güzel bir kader yazmışsa biz hepsini eyvallah diyoruz. Çünkü biz Müslümanlığımızın ilk şartı olan iman esaslarında zaten bunu kabullendik diyoruz. Fakat birazdan işleyeceğiz. Şimdi bakalım bir orada söyleyeceğimi söyleyeceğim. Peki bu konunun devamı olarak bizim karşımıza bir sıfat çıkıyor. Tekvin sıfatı. Tekvin sıfatı Allah'ın yaratma sıfatıdır. Yani Allah ol der, oluverir. Kün feye kün diyor biz, değil mi? O ister, ol der, oluverir. İstemesi, bunu planlaması kader, o şeyin olması da kaza.
Şimdi yine buna bağlı olarak irade çeşitlerini göreceğiz. İrade. İradeyi kendi arasında külli irade ve cüz'i irade olarak ikiye ayırıyoruz. Külli irade yani mutlak irade Allah'ın sınırsız iradesi iken cüz'i yani minik, az miktarda irade ise insan iradesi yani sınırlı irade diyoruz. Peki bu şu anlama mı geliyor? Her şeyi ayrıntılı olarak Allah önümüze koyuyor ve biz aynı şekilde yaşayıp bu dünyadan çekip gidiyor muyuz demek oluyor. Hayır. Çocuklar, belli ana hatlar çizili. Bunlar değiştirilemeyeceğimiz, yani değiştiremeyeceğimiz, bizim insanın gücünün yetmeyeceği şeyler külli irade. Ne gibi mesela? İşte hangi anne babadan doğduğumuz, hangi ülkede doğduğumuz, belirli cinsiyetimiz mesela, kız olmamız, erkek olmamız. Bunlar insan gücünün yetmeyeceği şeyler olduğu için külli iradeye dahildir. Fakat cüz'i irade ise insan iradesi sınırlı. Bununla beraber bize bir şey bahşediliyor. Bu iradeyle beraber. Neydi o? İnsanı diğer bütün varlıklardan ayıran bir özellikti. Akıl değil mi? İnsan diğer varlıklardan çok özelse, akıl gibi önemli bir hediye verilmişse, o halde Allah benim bu dünyada kopyala yapıştır şeklinde yaşamamı ister mi? İstemez değil mi? Benim aklımı ve irademi kullanarak Kur'an ölçüsünde, bana gösterilen yol ölçüsünde akıllı mantıklı kararlar vererek iradem ölçüsünde yaşamamı bekler. Neden? Nedir yani bu beklediği Allah'ın benden? Doğru olan yol var, yanlış olan yol var. Benim irade ve aklımı kullanarak bu doğru veya yanlış yolu seçebilmeme işte benim cüz'i iradem diyoruz. O yüzden insanın iradesini çok şey değiştireceğini unutmuyorsunuz. Akıl sürekli Kur'an-ı Kerim'de de üstüne basa basa söylenilmiş bir şey, kullanılmamızı emrettiği bir şey. Ne diyor? Siz akletmez misiniz? Siz düşünmez misiniz? Sürekli insanı akıllı seçimler yapmak için teşvik eden yollar var. O yüzden bu yoldan ayrılmadan cüz'i irademizi iyiye kullanmamızı bekler Allah. Beni o yüzden diğer varlıklardan ayırır bu özelliğim. Ve en son olarak ki diyor ki ayette, o Allah ki seni yarattı, seni düzenledi, sana ölçülü bir biçim verdi. Seni planladı, kader seni bu dünyaya gönderdi, sana bir hayat bahşetti. Bu da bizim kazamız çocuklar. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşürüz.